Merhaba arkadaşlar. Bugün çok video çektim ya. Arkadaşlar, her neyse. Bunu boş verin arkadaşlar. Bugün sizlerle baltalı köylüye ölmeyiz inşallah. Çünkü ölürsek direkt video biter arkadaşlar. Bir tane ölürsek video bitecek arkadaşlar. Yani ben bunun video bitmesini istemiyorum arkadaşlar. Hadi o zaman videoya başlamadan önce bana like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalım şu anda 92 abone arkadaşlar. Vallahi siz harikasınız, adamsınız ha. Hadi şu baltalı köylüyü koyalım. Da, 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 da. Bu arada böyle yapmamız lazım arkadaşlar. Lan bu ne hızlı be? Ne hızlısın be? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Ama biz orada direkt öldük arkadaşlar. Öf öf. Maalesef arkadaşlar, görüşürüz. Öf öf, o baltalı köylü yüzünden arkadaşlar.